Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir FIFA Mobile videosundayız. Bu videomuzda yeni gelen etkinliğimiz olan top transfer etkinliği inceleyeceğiz ve paket açımlarını yapacağız. İnceleyeceğimiz etkinlik ve açacağımız paketlerden ötürü kanalımıza abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. Abone olan ve like atan herkese çok teşekkür ederim. Evet, yeni etkinliğimiz gördüğünüz gibi top transfer, yani büyük transfer etkinliği artık geldi. Şimdi buradan toplamda beş ana bölmeden oluşuyor. Bir tanesi büyük transfer, ondan sonra geri kalan dördü de birinci transfer dönemi, ikinci ve üçüncü ve dördüncü transfer dönemi olarak oluyor. Bunlara devam edebilmemiz için bizim öncelikle görev, günlük görevler bölümüne gelmemiz lazım. Geldiğimiz bu günlük görevlerinde buradan toplamda üç tane karşı atak ya da teke tek maçı yapacağız. Bu maçların iki tanesini kazanacağız. otuz tane gol atacağız. Günlük antrenmanlarda iki tane beceri maçı tamamlayacağız. Ve son olarak herhangi bir etkinlikte dört tane beceri veya maç yaptıktan sonra puanımızı alıyoruz. Transfer puanı her bir tanesinde, her bir bölmede on bir bölmede sadece on beş veriyor. Toplamda bize günlük transfer puanı olarak elli beş puan veriyor. Görüşme puanları ise bize toplamda günde beş yüz puan veriyor. Almış olduğumuz bu transfer puanlarını geleceğiz ve buradan paket açımları yapacağız. Ve buradan görüşme puanı veya seksen beş üzeri bir oyuncu alacağız. Biriktirmiş olduğumuz görüşme puanlarını burada görüşme yap için kullanıyoruz. Burada bu şekilde bir sistem var ve üç bin puanımızı harcıyoruz. Ama üç bin puanımızı harcarken şu olasılıkları göz önünde bulundurmanızı tavsiye ederim. Çünkü oyuncunun size, yani transferin kabul olması ve onun yanında size dokuz yüz elli kulüp skorunun gelme olasılığı sadece yüzde iki. Transfer dönemi iki, üç veya dörde girdiğinizde bunlar sırayla açılacak. Önce bir açılıp kapanacak, ondan sonra iki açılıp kapanacak, üç ve en sonunda da dört açıp kapandığı zaman etkinlik bitmiş olacak. Oyuncuların genleri aynı, sadece oyuncular değişiyor her transfer döneminde. Şu anda birinci transfer dönemi açık. üç gün sonra bittikten sonra üç gün sonra da ikinci transfer açık olacak. Tekrardan üçüncü, dördüncüsüne geldiğimizde de bunun altı gün ve son olarak dördüncü transfer bölümünün açılmasına da toplamda dokuz gün var. Biz bunlar hepsini yaparsak biz hangi oyuncuları alabiliriz? Şimdi gelelim sizinle birlikte hesaplamalara. Transfer bölünmesinde, yani transfer puanı bize toplamda günde elli beş puan veriyor. on dört günlük etkinlik süreci için toplamda bize yedi yüz yetmiş puan elde etmiş oluyoruz. Bu yedi yüz yetmiş puanımıza gelip buradan harcıyoruz. Ancak ufak bir sorunumuz var. Buradaki yolun sonundaki İkon oyuncumuzu alabilmemiz için bizim toplamda ne kadar sekiz yüz elli puan harcamamız gerekiyor. Etkinliğin bize vereceği tamı tamına yedi yüz yetmiş puan ve bu oyuncu maalesef bedava değil. Bu oyuncumuzu peki nasıl alacağız? İkon oyuncuyu almak için önce pazara geleceksiniz. Yani on dört gün bekledikten sonra son günde pazara geleceksiniz ve buradan bir paket satın almanız gerekiyor. Buradan bir paket satın aldığınızda da elli beş olan puanımız şu anda ekranda görüyorsunuz. Yani on dört günün sonunda yedi yüz yetmiş olacak ve siz bu yüz puanı aldığınızda toplamda sekiz yüz yetmiş puan elde etmiş olacaksınız. sekiz yüz elli puanımızı harcayacağız. İkon oyuncumuzu alacağız. Evet, şimdi gelelim görüşme puanlarına. Görüşme puanları bize günlük görevleri yaparsak eğer bize toplamda beş yüz puan elde etmiş olacağız. on dört gün süren etkinliğinde hesap edersek toplamda yedi bin yedi yüz puan görüşme puanımız olacak. Ekstradan görüşme puanları için buraya gelip paket açacağız ve her paketi açtığımızda da bize toplamda üç yüz puan vermiş olacak. Bu da toplamda yedi paket açtığımızda bize yaklaşık iki bin yüz puan elde etmiş olacağız. Etkinliğin belki de can alıcı noktasından bir tanesi de sözleşme puanları. Şurada sözleşme puanlarını takas şeklinde bütün puanlarımızı alıyoruz. Bir paket toplamda bir üç defa satın alabiliyoruz. Yani bu da toplamda son güne kadar, yani on dördüncü güne kadar bekler ve bütün puanlarımızı biriktirirsek toplamda sözleşme puanı olarak bize iki yüz kırk puan elde etmiş olacağız. Peki bu puan topladığımız bu puanları ne yapacağız? Topladığınız bu puanları eğer cevher vermeden, yani cevher vermek istemiyorsanız buradan doksan ikilik bir oyuncuyu bedava bir şekilde alabilirsiniz. Bu hemen transfer et bölümünde, yani iki yüz puan verdiğinizde ki biz iki yüz kırk puan alacağız. Bu da yani on dördüncü günün sonunda bize bedavadan doksan ikilik bir oyuncunun gel Aubameyang'ı satın almak için bizim geriye kalan altmış puanımız var. Bu altmış puanımızı nasıl biriktirip toplamda üç yüz puana ulaştıracağız? Kalan bu puanımızı toplamda yüze tamamlamamız için bizim iki farklı yolumuz var. Birinci yolumuz şurada gördüğünüz olduğunuz gibi buradaki sözleşme puanlarına coins veya FIFA points vererek altmış puan alarak toplamda üç yüz puan yapabilirsiniz. Ya da mağaza bölümünden tekrardan buradan ikon teklifi bölümüne gelirsiniz. Buradan paketlerinizi açarsınız. Toplamda beş altı defa açabilirseniz açın eğer cevher vermek istiyorsanız. Buradan yüzdelik olarak gittiğinde tabii ki her zamanki gibi oyuncunun çıkma olasılığı yüzde bir. Eğer ki şansınız yaver gider ve size yüz puan çıkarsa daha şanslı durumda olursunuz ve böylelikle doksan üçlük bir oyuncu size bedavadan gelmiş olacak. Aynı şekilde de şansınız yaver giderse stoper bir ikon oyuncuyu da bedava bir şekilde alabilirsiniz. Bu pakette de size hepinize, hatta daha doğrusu hepinize de bol şanslar diliyorum. Evet, son olarak üç yüz puanımızı biriktirdik ve hemen transfer et bölümüne geldik. Aubameyang'ı aldık. Aubameyang'ın yanında bize kulüp skoru veriyor. Bu kulüp skoru bizim ne işimize yarıyor diye sorarsanız, evet, aldığımız bu kulüp skorları geliyoruz. Sırasıyla buradan paket açımlarını yapa yapa yolumuza devam ediyoruz. Ekstradan oyuncu görüşmeleri yapacağız. Bunun için de size ekstradan ödül verecek. Yani kulüp skor ödüllerini verecek. Buradan ilerliyoruz, ilerliyoruz. Becerilerimizi, coinslerimizi, derecelerimizi, yetmiş artı oyuncularımızı. Sonra geldiğimizde de bize büyük transfer için logo ve onun yanında da doksan ikilik M O Zakari'yi bedava bir şekilde veriyor. Ama buna ulaşabilir miyiz? Henüz hesaplamayı yapmadığım için tam bilemiyorum. Sonuç olarak etkinlik tamamen bu sistemle geliyor. Sadece günlük görevleri yaparak ve şurada görmüş olduğunuz gibi bu sözleşme puanlarında takas yaparak puanlarınızı biriktiriyorsunuz. Benden size tavsiye, eğer cevher harcamak veya FIFA Points harcamak istemeden bu işi yapmak istiyorsanız son güne kadar beklemeniz gerekiyor. Şuradan bir paketimiz var. Bu pakette şu an elli beş puanımız var. Bu ilk paketi açtığınızda elli, sonraki paketleri açtığınızda da toplamda yüz puan oluyor. Şimdi bizim de bir tane paketimiz var. Bu paketimizden bize seksen beş üstü bir oyuncu gelecek. Şöyle yüzdeliklerine bakalım. doksan ve doksan üstü bir oyuncunun gelme ihtimali neredeyse bir yirmi sekiz. Bize umarım buradan güzel bir oyuncu çıkartır diyelim ve buradan elli puanlık karşılığında paketimizi satın alıyorum. Transfer teklifi paketimiz geldi. Paketi sizinle birlikte açıyorum. üç, iki, bir. Bakalım şansımıza ne çıkıyor. seksen beş üstü olduğu için her şekilde yola gideceğiz. S N T. Bu Wolfsburg zannedersem. seksen beşlik oyuncumuzda maalesef sadece seksen beşi çıkardık. Üstünü çıkaramadık henüz. Bu paketi aldıktan sonra görüşme puanınızı da alıyorsunuz. Şimdi devam edin diyelim. Bakın buradan az önceki elli puan karşılığında aldığımız paket yüz oldu. Yani biz artık buradaki paketlerin tamamı yüz olarak devam edecektir. Bu paket açımlarda da size bol şans diliyorum. Umarım her şeyin en iyisini çıkartabilirsiniz. Yeni etkinlik hakkında size aktaracağım bilgiler bu kadar. Kafanıza karışan bir şey olursa bana yazmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Yeni bir FIFA Mobile videosuna görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.